Yıllar önce Japonya'ya aşçı olarak çalışmaya giden İsa Bozak, orada tanıştığı Hiroe Ohashi ile Düzce'de dünya evine girdi. iki bin on sekiz yılında iş arayışlarını sürdüren İsa Bozak, Japonya'da Türk şirketinin aşçı aradığını fark edince işe başvurdu. Japonya'ya giderek çalışmaya başlayan Bozak, Yeni Zelanda'dan Japonya'ya eğitime gelen Hiroe Ohashi ile tanıştı. Birlikte zaman geçirmeye başlayan Ohashi ve Bozak, koronavirüs zamanında da birbirlerine destek olup çift olmaya karar verince iki bin yirmi üç yılında Japonya'da dünya evine girip evlendi. Türkiye'de de düğün yapmak isteyen çift ise on üç bin kilometre uzaklıktaki Düzce'ye gelerek düğün hazırlıklarına başladı. Hazırlıkları tamamlayan çiftin düğünü Beyköy yolu üzerinde bulunan bir kır bahçesinde gerçekleştirildi. Japonya ve Türkiye bayraklarının asıldığı düğünde Japonya'dan Türkiye'ye gelen Hiroe Ohashi'nin ailesi düğün salonunda oyunlar oynayarak adaptasyon sürecini atlatırken gelin Ohashi'ye de katılımcılar ilgi gösterdi. Japonya'dan gelinin annesi ve babası ile birlikte arkadaşlarının da katıldığı düğünde erik dalı oynamak için diğer oynayanları gözlemledikten sonra oyuna katılmaları dikkat çekti. Gelin Ohashi ise Karadeniz kültüründen gelen horonu eşiyle birlikte oynadı.